Genç Adam Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yeniden sizlerleyiz. Bugün sizlerle havayolu hisselerini konuşacağız. Havayolu sektörünü konuşacağız. Bildiğiniz gibi havayolunda, havayolu şirketler arasında aslında havayolu hizmeti veren birden fazla şirket var. Yani herkesin aklına en başta Türk Hava Yolları geliyor büyük ihtimalle. Ama bildiğiniz gibi Pegasus var, TAV Havalimanları var, Çelebi Yer Hizmetleri var bildiğiniz gibi. Şimdi biz bugün Türk Hava Yolları'nı ve Pegasus'u karşılaştıracağız. Ardından Türk Hava Yolları'na veyahut da Pegasus'a yatırım yapmanın mantıklı olup olmadığını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. 2025 yılının ilk bilançolarına bakacağız ve birbirleriyle karşılaştıracağız. Bu sefer videoda sondan başa doğru gideceğim. Yani nasıl? Öncelikle direkt sonuç olarak size karşılaştırmalı verileri sunacağım. Ardından hisselere tek tek bakacağız. Bilançoları tek tek inceleyeceğiz ve değerlendireceğiz. Ardından tabii ki de kararı sizlere bırakacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, şu anda hali hazırda ekranda birden fazla parametreyi karşılaştırma olarak görebiliyoruz. Kullandığımız bu programla birlikte gerçekten de aslında bu verileri tek seferde görmek çok faydalı oluyor. Şimdi burada puanlama sistemi de var. Türk Hava Yolları 12 puan almış, Pegasus da 4 puan almış. Bu aslında Türk Hava Yolları'nın 12 farklı parametrede üstün olduğunu söyleyebiliyoruz. En başta piyasa çarpanları veya değerleme diye nitelendirebileceğimiz verileri görüyoruz. Fiyat kazanç oranının oldukça düşük olduğunu, piyasa değeri defter değeri oranının ve FD FAVÖK değerinin oldukça düşük olduğunu görebiliyoruz Türk Hava Yolları'nda. Ve ben bunu daha önce Instagram'da da defalarca paylaştım. Türk Hava Yolları'nın özellikle çarpanlara baktığımız zaman çok ucuz kaldığını bu verilerden sadece bu 3 parametreye bakarak söyleyebiliyoruz. Ama tabii ki de karar verirken, karar alırken, yatırım kararı alırken birkaç parametreye bakmak yeterli olmayacaktır. Hisseyi her anlamda değerlendirmek, şirketi her anlamda değerlendirmek gerekiyor. Şimdi Türk Hava Yolları ve Pegasus özelinde şöyle bir durum da var. Devam etmeden önce o konuya da değinelim. Şimdi bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları Türkiye'nin en değerli havayolu şirketi. Aynı zamanda da Avrupa'nın en değerli ve en prestijli havayolu şirketi. Yani en çok tercih edilen ve en çok uçuş yapan, en fazla kilometre uçan şirketlerden biri Türk Hava Yolları. Pegasus'la karşılaştırdığınız zaman, etrafınızda da sorduğunuz zaman şöyle cevaplar geliyor genelde Pegasus'la ilgili. Pegasus'a bineceğime otobüste giderim, Pegasus'a bineceğime yürürüm, daha iyi gibi yorumlar muhakkak duymuşsunuzdur. Yani özellikle Türk Hava Yolları ile karşılaştırdığı zaman o Türk Hava Yolları'nın yarattığı prestiji yakalayamadığını aslında görebiliyoruz ve bunun hissenin kendi içsel değerine yansıttığını buradan, bu yorumlardan aslında çıkarabiliyoruz. Buna da değinmiş olalım. Şimdi hemen geri dönelim. Karlılık oranlarını incelediğimizde brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjının Pegasus'a göre Türk Hava Yolları'nın üstün olduğunu aslında burada açık bir şekilde görebiliyoruz. Tabii ki aslında marjlar biraz birbirine yakın ama Türk Hava Yolları'nın bir adım daha önde olduğunu görebiliyoruz. Burada bizim karlılık anlamında aslında hani FAVÖK ve net kar marjından öte öz kaynak karlılığının ve aktif karlılığının önemli bir rol aldığını bilmemizde fayda var. Neden? Çünkü aslında şirketin aktifte ne kadar kar ettiği ve kendi öz kaynaklarını ne kadar verimli kullanabildiğini öz kaynak karlılığı ve aktif karlılığı oranlarından aslında yorumlayabiliyoruz, çıkarımda bulunabiliyoruz. Burada öz kaynak karlılığının birbirine daha yakın olduğunu görebiliyoruz fakat fark açtığını görüyoruz Pegasus'un. Ama aktif karlılıkta da Türk Hava Yolları'nın bir adım daha önde olduğunu görebiliyoruz. Son olarak borçluluk ve büyüme oranlarını inceleyelim.
Borçlulukta borç ödeme kapasitesi olarak nitelendirebileceğimiz cari oranı, yani borcu ne kadar hızlı bir şekilde ödeyebilir, ne kadar kolay bir şekilde ödeyebilir aslında. Onun oranını veren cari oranı yorumladığımızda Pegasus'un bir tık daha önde olduğunu görebiliyoruz. Yani 1.06 oran 0.90 orana göre aslında iyi bir fark. Onun dışında kaldıraç oranı ve finansal borç oranına baktığımız zaman çok daha düşük oranda borçluluk oranına sahip olduğunu söyleyebiliyoruz Türk Hava Yolları'nın. Şimdi burada nasıl bir yorum yapacağız? Türk Hava Yolları borç oranı olarak, yani mevcuttaki borçlarına baktığımız zaman orantısal olarak Pegasus'tan daha düşük. Ama Pegasus'un borçlarını ödeyebilme kabiliyeti cari orana baktığımız zaman Türk Hava Yolları'ndan daha yüksek gibi bir yorum yapabiliyoruz. Son olarak da büyüme. Şimdi büyüme verilerini burada karşılaştırma olarak gördüğümüzde çeyreklik ve yıllık olarak görebiliyorsunuz. Çeyreklik verilerin bir önemi yok. Çünkü yeni yıla başladık artık. Yeni yıl, yeni bir dönem, yeni bir çeyrek. Hani daha önceki çeyrekle doğrudan karşılaştırmak pek mantıklı olmaz. Ama yıllık olarak dediğimiz aslında burada yıllık son bir yıldaki değil de yani aynı yılın aynı dönemine göre karşılaştırma yapılmış. Yani 2025 yılının ilk 3 ayı ve 2024 yılının ilk 3 ayı karşılaştırıldığında satışların değişiminin Pegasus'ta çok daha önde olduğunu görebiliyoruz. Onun dışında FAVÖK değişiminin yine çok daha önde olduğunu söyleyebiliyoruz Pegasus'ta ve yıllık net kar değişiminin pozitif olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada da net kar değişiminde de şöyle bir parantez açmak gerekiyor. Türk Hava Yolları geçtiğimiz sene aynı dönemde kar etmişken bu dönem az da olsa bir zarar yazdı. Bu yüzden yıllık net kar değişimini burada veri olarak göremiyoruz. Pegasus'ta da durum şu: geçtiğimiz sene zarar eden Pegasus bu sene de zarar etti. Fakat bu zarar geçtiğimiz seneye göre daha az. O yüzden de net kar değişiminin burada pozitif yansıdığını görebiliyoruz. Yani yine zarar etti aslında bu dönemde ama geçtiğimiz seneye göre daha az zarar etti. Şimdi şirketleri karşılaştırma olarak inceledik. Şimdi şirketleri bir de kendi özellerinde inceleyelim. Türk Hava Yolları'ndan başlayalım. Türk Hava Yolları'nda genel olarak çerçeveye baktığımızda satışlar artmış ama brüt karın düştüğünü, burada maliyetlerin ve birazdan bilançoda inceleyeceğimiz maliyetlerin ötesinde döviz kurunun negatif etkisi oldukça yansımış durumda. Hem Türk Hava Yolları'na hem de Pegasus'a. Bildiğiniz gibi satışlar sadece Türk lirasıyla ve Türkiye'de olmuyor. Zaten aslında bu her iki şirketin de bilançosunu aslında Türk lirası cinsinden incelemek pek doğru olmayacak ama biz verileri daha karşılaştırılabilir olması açısından Türk lirası cinsinden inceliyoruz. Çünkü satışların büyük bir çoğunluğu döviz bazlı, euro ve dolar bazlı oluyor. Yani bilançoyu euro bazlı veya dolar bazlı incelemek çok daha mantıklı olacaktır. Yani siz bu şirketleri değerlendirirken o şekilde incelerseniz çok daha mantıklı olur. Ki zaten hem Pegasus hem de Türk Hava Yolları kendi bilançolarını açıkladıklarında, yatırımcı sunumlarında Türk lirasını değil dolar veya euro kullanıyorlar. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi baktığınız zaman da net dönem karı negatife geçmiş. İnanılmaz derecede bir zarar yazılmış. Yani 176 milyarlık satışa 1.8 milyarlık zarar yazmış durumda Türk Hava Yolları. Bunun sebebinin detayına birazdan yatırımcı sunumunda bakacağız. Fakat bunun oldukça negatif olduğunu görebiliyoruz.
Borçları da şirketler genel olarak Borsa İstanbul'da yer alan şirketlere baktığınız zaman her ne kadar uluslararası çalışan şirketler olmasa da bazıları borçluluk anlamında ciddi anlamda olumsuz etkilendiğini görebiliyoruz şirketlerin. Ki zaten sadece şirketler değil, biz bireysel olarak, halk olarak da borçluluk anlamında bu zamanlarda yüksek faiz ortamlarında enflasyonun yüksek seyrettiği, aslında ekonomik anlamda daralmanın, iyileşmenin olmadığı bu dönemlerde borçlanmanın aslında etkilerini sadece biz değil, aynı zamanda şirketlerin de yaşayabildiğini hep beraber görüyoruz ve yaşıyoruz. Şimdi hemen Pegasus şirketine geçelim. Pegasus'ta durum biraz daha vahim. Yani orantısal olarak baktığınızda verileri karşılaştırmalı incelediğimizde yani geçtiğimiz seneye göre satışlar evet artmış. Zaten birazdan da göreceğiz. İşte daha fazla kilometre uçuş yapılmış, daha fazla yolcu taşınmış, daha fazla kargo taşınmış ama karlılığa baktığınız zaman daha fazla kar edilememiş, yine zarar edilmiş. Ama en azından bu döneme baktığınız zaman Pegasus için geçtiğimiz seneye göre daha az zarar edilmiş gibi bir yorum yapabiliriz. Tabii bunun ne kadar mantıklı olup olmadığını sizlere bırakıyorum. Şimdi burada en önemli parametre Pegasus'un bilançosuna baktığımızda esas faaliyet karının %200 oranında azalması. Yani asıl faaliyetlerinden zarar etmiş olması bilançosunun aslında bu anlamda değerlendirildiğinde oldukça olumsuz olduğunu söyleyebiliyoruz. Pegasus'ta bir de şu verileri de incelemek istiyorum. Marjları incelemek istiyorum ve karlılık oranlarını incelemek istiyorum ki dönemsel olarak gidişatın ne durumda olduğunu görelim. Şimdi brüt kar marjının dönemsel olarak azaldığını, aslında şu anda Pegasus'un finansal olarak bir düşüş trendinde olduğunu görebiliyoruz. FAVÖK marjının yine aynı şekilde ve net kar marjının aynı şekilde azalarak, orantısal olarak azalarak devam ettiğini görebiliyoruz. Şimdi şirketlerin kendi paylaştıkları veriler üzerinden bu değerlendirmenin bir de üzerinden geçelim. Hemen Türk Hava Yolları'nın yatırımcı sunumuna bakalım. Gördüğünüz gibi toplam gelir geçtiğimiz seneye göre artmış durumda. Yolcu gelirleri artmış durumda. Kargo gelirleri artmış durumda. Sadece burada teknik gelirler dediğimiz kısım azalmış, biraz azalmış durumda. Şurada alt kısımda gördüğünüz AKK, RASK ve yolcu birim gelir, yolcu sayısı olarak verilen bazı aslında bu sektöre özel bazı veriler var. Şimdi AKK aslında şu şekilde tanımlanabilir. Yani biz bu yolcuları kaç kilometre uçurduk? Aslında bu onun verisi AKK. Yani arz edilen koltuk kilometre verisi diye açılımı. Gördüğünüz üzere %4'lük bir artış var. Bu yani bilançoya da aslında satış gelirleri kısmına baktığımızda bunun pozitif yansıdığını görebiliyoruz. Onun dışında yolcu sayısının arttığını, az da olsa arttığını, yani 18.5 milyondan 18.9 milyona artmış toplam taşınan yolcu sayısı aynı döneme göre karşılaştırıldığında ve doluluk oranında nispeten az da olsa artmış durumda. Yani geçtiğimiz seneden bu yana, yani geçtiğimiz senenin aynı dönemine göre bu sene daha fazla yolcu taşınmış, daha fazla yolcu uçurulmuş, daha fazla yolcu, daha fazla kilometre götürülmüş gibi bir yorum yapılabiliyor. Bunun aslında biz bilançoya pozitif yansımasını bekliyoruz. Fakat gelin görün ki bu durum bu şekilde olmamış. Türk Hava Yolları'nın Bu yazdığı bu zararı aslında bize açıklamaya çalışmış yatırımcı sunumunda. Şöyle ki bazı maliyetlerinin ciddi oranda arttığını, kurun etkisinin olduğunu ve bir de vergi giderlerinin olumsuz etkilediğini bize yatırımcı sunumunda belirtmiş. Biz de bu giderleri bir de biz değerlendirelim. Gördüğünüz gibi akaryakıt giderleri aslında azalmış durumda. Yani geçtiğimiz seneye göre oldukça azalmış durumda. Ama personel giderlerinin oldukça fazla arttığını görebiliyoruz. %30 oranında bir artış. Onun dışında yer hizmetleri, yolcu hizmetleri ve ikramları, bakımları ve diğer giderler diye belirtilen giderlerin oldukça arttığını görebiliyoruz. Ama burada en büyük artışın özellikle personel giderleri olduğunu, personel giderleri bazlı olduğunu görebiliyoruz. Özet olarak giderlerin artışı, kurun etkisi ve vergi giderleriyle burada şirketin karlılığının baskılandığını görebiliyoruz. Bu da bilançoya zaten doğrudan yansımış durumda. Hal böyle olunca, bilançoya bu şekilde yansıyınca hissenin iyi performans sergilemesini beklemek aslında pek mantıklı olmayacak tabii ki. Bu yüzden de özellikle son bir yılda bu düşüşün etkisinin, bu düşüş tahminlerinin doğrultusunda şirketin gösterdiği bu performansla hissenin aynı şekilde ayak uydurduğunu ve daha önce yaşadığı yükseliş trendinin bozulduğunu ve artık düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama önemli olan bundan sonra Türk Hava Yolları'nın nasıl adım atacağı ve tabii ki bilançonun her zaman bu şekilde gelmeyeceğini tahmin edebiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin ve Avrupa'nın en prestijli havayolu şirketlerinden biri, hatta Avrupa'nın en iyisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi bir de hemen Pegasus'un bilançosuna bakalım. Kendi yayınladığı yatırımcı sunumuna bakalım. Pegasus'ta da durum, yani orantısal olarak incelediğimizde artışın daha iyi olduğunu görebiliyoruz aslında. Yani misafir sayısı artmış, uçurulan yolcu sayısı artmış, uçurulan kilometre artmış. Pegasus bu dönem gösterdiği bu performansa rağmen bu durumun aslında iyileşme yönünde olduğunu ve 2025 yılında beklentilerin oldukça olumlu olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunları kendisi yatırımcı sunumunda belirtmiş. Toplam işte uçurulan yolcu sayısı kilometreyi artış, 2025 yılında daha fazla yolcu sayısı geçtiğimiz seneye göre, daha fazla uçulan kilometre ve daha yüksek FAVÖK marjı gibi hedefleriyle aslında 2025 yılının 2024 yılından daha iyi olacağını tahmin ediyor ve bizlere bunu bildiriyor. Tabii nasıl olacağını hepimiz 2025 yılının sonunda göreceğiz. Genel olarak değerlendirdiğimizde Türk Hava Yolları'nın ve Pegasus bilançolarının aslında kısaca üzerinden geçmiş olduk. Aslında bakılacak, değerlendirecek çok fazla parametre var. Hepsine daha detaylı bakmak gerekiyor. Ama videonun daha uzun olmaması için ben burada bırakıyorum. Bundan sonraki yorumları aslında size bırakıyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Siz Türk Hava Yolları'nı mı yoksa Pegasus'u mu tercih ediyorsunuz? Yoksa siz havayolu sektörüne yatırım yapmıyor musunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın ve abone olmayanlar lütfen abone olmayı unutmasın. Teşekkürler, iyi günler.